Rabbil alemin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hadis-i şerif dersimizde Allah'ımızın lütfu keremiyle Ramazan-ı Şerif boyunca oruç ve zekatla ilgili hadis-i şerifler okumuş idik. İnşallah bugünkü dersimizde bayramla ilgili hadis-i şerifler okuyacağız. Bayram namazı, bayram namazına gidiş, bayram namazında neler yapılırdı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanındaki haliyle inşallah okumaya çalışacağız. Cenab-ı Hak faydalı eylesin. Şimdi bu konuyla tabi bayram dediğimiz zaman iki bayram da buna dahil olur. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı olmak üzere iki bayram da buna dahildir. İki bayramın hükümleri de aynıdır. İki bayramdaki kılınan namaz da aynıdır. Ondan sonra birinde kurban ibadeti ilavesiyle sadece fark odur. Onun dışında başka bir fark yoktur. İnşallah şimdi iki bayramı birden okuyacağız. Ve bu konuda ilk ayeti kerime şöyledir. Yani bayramla ilgili Kur'an-ı Kerim'de geçtiği üzere. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevsera fesalli li rabbike venhar. Bu ayet-i kerime. İnna a'tayna, muhakkak biz sana verdik. Neyi? El kevsera, Kevser'i verdik. Bu bir ırmaktır. Ondan sonra Cenab-ı Hak bunu peygamberimize ikram etmiştir. Peygamberimizden başka hiç kimseye bu has değildir. Sadece peygamberimize hastır kıyamet gününde. Biz sana Kevser'i verdik. Fesalli li rabbike. Öyleyse bu büyük nimetin karşılığında Rabbin için namaz kıl, venhar kurban kes. Namaz kıl bayram namazıdır. Venhar kurban kes. O da kurban bayramının kurbanıdır. Evet.
Bu konuyla ilgili hadis-i şerifler şöyledir. An Ali'in radıyallahu teala anh kal. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'den şöyle rivayet ediliyor. Mine sünneti sünnettendir. Ne? En yahruce ilel idi, bayram namazına çıkmak. Ne olduğu halde? Maşiyen, yürüyücü olduğu halde. Yani binekle değil de yürüyerek. Namazı bayramın adabındandır. Yürüyerek bayram namazına gitmek. Tabi uzak bir yerdeyse, diyelim köy gibi bir yerde, ilçe gibi bir yerde oturuyoruz. Evimiz camiye uzak. Gerçi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında biraz sonra söyleyeceğiz. Bayram namazı şehrin dışında şöyle 2-3 kilometre uzakta bir yerde kılınırmış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o 2-3 kilometrelik yeri yürüyerek gidermiş. Bayram namazına has bölgeye. Dolayısıyla böyle 3-4 kilometreyi geçmeyen yerlere yürüyerek gitmek Peygamberimizin sünnetlerindendir. Bayramla ilgili sünnetlerindendir. Ve en te'küle yemesi şeyen, herhangi bir şey, gable en tehruce, çıkmadan önce. Yani evinden çıkmadan önce ağzına birkaç bir şey atarmış. Bu tabi bayram namazına has bir uygulamadır. Ramazan bayramına has bir uygulamadır. Ramazan bayramına çıkarken, bayram namazına çıkarken ağzına birkaç parça bir şey atmak sünnettir. Peygamber sünnetidir. Bu aynı zamanda orucun olmadığını ifade içinde yapılır. Yani oruç yok, bugün oruç yok. Oruç bitti artık manasında. Evet. An Ebi Hureyre radıyallahu anh gal. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre şöyle aktarıyor bizlere. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem idi. İzâ harace yevmel idi, bayram günü çıktığı zaman fi tarikin, bir yola, raca'a dönerdi, fi gayrihi, o yolun dışında başka bir yoldan dönerdi. Yani bayram namazı için evinden çıktığında hangi yolu takip etmişse tekrar evine dönerken başka bir yolu kullanırdı buyuruyor. Dolayısıyla camiye gidip gelirken yolları değiştirmek sünnettir. Bu aynı zamanda hayırlı bir işi yaparken şahitleri çoğaltmak anlamına gelir. Bayram namazına giderken bu caddeyi kullandın. Ondan sonra oradaki bütün dağ, taş, kuş neyse hepsi sana şahitlik etti ki sen hayırlı bir iş için mesafe kat ettin. Sonra döndün başka yoldan. Bu sefer bu taraftakiler şahitlik edecek ki bu adam namazdan döndü. Çünkü ahirette onların şahitliği olacak ahirette. Oturduğumuz, kalktığımız yerlerin şahitliği olacak. Yani mekanlar ve ondan sonra eşyalar yarın ahirette dile gelecek Allah'ın kudretiyle. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu dahi değerlendirmiş ve gidip gelirken Cuma'ya da hakeza, normal camiye de hakeza yolları değiştirmek adaptandır, edeptendir.
Tabi günümüzün doktorlar da diyorlar ki yol değiştirmek insanın zihninin taze kalmasını sağlıyormuş. Yani devamlı farklı yollar kullanmak bunamayı önleyen sebeplerden bir tanesiymiş. Yani Peygamberimize uygulaması hem sevap bakımından son derece faydalı hem de sağlık bakımından son derece faydalı. Onun için Peygamberimizin yaptığı her işte bir hikmet vardır. Peygamberin yaptığı işler sizin bizim sıradan insanların yaptığı işlere benzemez. O vahiy ışığında hareket ettiği için her işi isabetlidir, her işi faydalıdır, her işinde bereket vardır. Allah her işinde Hazreti Peygamber'i taklit etmeyi bizlere nasip eylesin. An Enes radıyallahu anh kal, Enes radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem idi, la yagdu yevmel fıtri, iftar günü yani Ramazan bayramında yürümezdi. Hatta ye'küle, yemedikçe, temeratin, birkaç hurma. Birkaç hurma yemeden evinden çıkmazdı Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Ve ye'kuluhunne vitran. Onları da tek yerdi. Yani 1, 3, 5 gibi tek hurmalar yerdi. Ondan sonra evinden dışarıya çıkardı. Evet. Bu aynı zamanda İslam'ın ilk yıllarında yani orucun ilk farz edildiği yıllarda yanlış anlaşılmaya sebep olmaması için Peygamberimiz özellikle bunu yaparmış. Çünkü daha önceleri insanlar bayram sabahı da oruç devam eder zannederlermiş. Çünkü biliyorsunuz burada hadis-i şerif okumuştuk. Orucun ilk yıllarında neydi? Sahabe-i kiram eğer iftar yemeğine uyuyup kaldılarsa, iftar yemeği yiyemedilerse ne vardı? Bir dahaki iftara kadar bir şey yemeleri yasaktı. Eskiden kalma bir adetti bu. Cahiliye devrinden kalma bir adetti. Mesela bugün iftar yemeği var ya, iftar yemeği yemedin, işten geldin, yorgunsun, otururken uyumuşsun. Uyuduğun iftar olduğu, yemek yemedin, iftar olur olmaz yemek yemediysen artık bir daha sahura da yiyemiyorsun. Ta ertesi günün iftarına kadar aç kalıyorlardı. Sonra ayet-i kerime indi. Güneşin doğuşuyla oruç bitmiştir. İster ye ister yeme buyuruldu. Ondan sonra bir de gece, Ramazan geceleri orucu dahil değildir. Ondan sonra orucun hükmü Ramazan gecelerinde geçerli değildir. Serbestsiniz, yersiniz, içersiniz. Oruca zıt her türlü iş yapılabilir Ramazan gecelerinde. Bu manada ayet-i kerime inince sahabe-i kiram rahatladı. İşte bu olayda da sabah namazında sabah kalktıkları zaman bayram günü oruçlu zannederlermiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o zannı, o uygulamayı kaldırmak için bahusus birkaç tane tek olmak şartıyla hurma yermiş.
Evet. Anil Bera radıyallahu anh gal. Bera radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor. Haracen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yevmel adha ilel bakî. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir kurban bayramında Beki'ye çıktı. Beki' Medine-i Münevvere'nin mezarlığı. Oraya gidenler bilirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu kabri şerifinin hemen az ötesinde düz bir arazi var. Orası Medine'nin mezarlığı. Tabii şimdi orası dolu. Kocaman top sahası gibi bir yer. Belki daha büyük bir yer. Tamamıyla kabristan dolu da o zaman bir kısmı kabristan doluymuş. Diğer kısmı böyle düzlükmüş. Aynı bizim şu Kazlıçeşme gibi dümdüz bir yermiş orası. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor Kurban Bayramı'nda o araziye çıktı. Fesalla rak'ateyni, iki rekat kıldı. Sümme akbele aleyna bivecihi, sonra yüzüyle bize döndü. Ve kâle buyurdu ki inne evvele nusukina fi yevmina hâzâ, bugün de bizim ilk ibadetimiz nedir? En nebde'e bis salati, namazla başlamaktır. Yani bugüne namazla başlıyoruz. Tabi namazla başlıyoruz daki namazdan maksat bayram namazıdır. Yani bugün yapacağımız ilk ibadetimiz namaz, bayram namazı kılmaktır buyurmuş Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Ondan sonra sümme nerci'a, sonra evimize dönmemiz, fenenhara, kurban kesmemizdir buyurdu. Dolayısıyla sıralama böyledir. İlk önce bayram namazı, sonra kurbansa kurban kesilir, değilse normal hayata devam edilir.
Hocam ben duydum, gerçi de hadis değil de niyet getirip sabahına yani bayram akşamı niyet getirip iyidir diyor.
Aha.
Sabahleyin oruçunu açarsın. Böyle bir şey duydum ama acaba sizden
Yok. Yok, öyle bir şey hiç duymadım.
yok değil mi?
Yok.
Tamam. Demek ki şey değil.
Ha şeyde şöyle o Kurban Bayramı'nda mı diyorsun?
Yok yok. Ramazan.
Ha yok yok, hayır yok. Duymadım. Bilmiyorum, belki vardır kitaplarda, bizim duymadığımız birçok şey var tabii de.
Yok kitaplarda değil. Böyle bir duydum yani bir şeyde ama acaba şey var mı diye arkadaş.
He. Ha. Yok, duymadım.
Tamam.
Evet. Kâle Ebu Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki esabehum matar fi yevmi idin, bir bayramda diyor yağmur yağdı. Yağmurlu bir bayram sabahıydı diyor. Fesallâ bihimin nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onlara namaz kıldırdı. Salatel idi, bayram namazını fil mescidi, mescitte. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescitte onlara bayram namazı kıldırmış. Ondan sonra yağmurdan dolayı. Peki başka nerede kılınıyordu? Az önce dediğimiz gibi musalla denilen yerlerde bayram namazı kılınırdı. Ve bu hemen hemen bütün İslam devirlerinde böyleydi. Bayram namazı kılınan yerler camiler değildi. Bayram namazında bu camilerin tamamı boşalır. Ne kadar cami varsa hepsi bomboş olur. Herkes bayram namazını kılacakları düz araziye çıkarlar. Kazlıçeşme veyahut da Çırpıcı Çayırı gibi böyle düz yerlere çıkarlar.
Köyler, kentler hepsi oraya toplanır. Orada bayram namazı kılınır. Ondan sonra dağılınırdı. Tabii daha sonra şehirleşme olup da insanlar çoğalınca ve yer, mekanlar azalınca artık camilere bölündü insanlar. Ama orijinalinde aslında bayram namazı ve cuma namazı da buna dahildir. Düz arazilerde, büyük arazilerde, büyük kalabalıklarla kılınması gerekir bayram ve cuma namazlarının. Şimdi de aslında tatbik edilebilir. Eğer bayram, cuma günü izin olursa, tatil olursa o zaman insanlar ne yapabilir? Mesela Çırpıcı Çayırı'na veyahut da buradaki Kazlıçeşme'ye veyahut da işte ne bileyim Topkapı taraflarındaki geniş yerlere insanlar toplanabilirler. Mesela Zeytinburnu civarında 3-4 tane böyle yer, sahil bomboş mesela. Sahil boyu ta Bakırköy'e kadar muazzam dehşet bir kalabalık değil mi? Olur. Müslümanlar böyle hep birlikte omuz omuza muazzam bir kalabalıkla cuma ve bayram namazlarını kılabilirler. Şu anda imkan var aslında. Mühim olan uygulama. Evet. Allah Celle Celaluhu nasip eylesin. Şöyle peygamberin kıldığı cumalara, bayramlara benzer cumalar, bayramlar kılmayı bizlere nasip eylesin. Şimdi bölük pörçük işte 300 kişi burada, 500 kişi orada, 1000 kişi orada. Böyle idare ediyoruz. Hiç yoktan iyidir tabii de. Ama daha iyisini Rabbimizden isteyelim. An Ümmü Atiyye'te radıyallahu anh galet. Ümmü Atiyye radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre emarana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil fıtır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere Ramazan bayramında emretti. Vel adha kurban bayramında en nuhricel avatika buluğa yakın çocuklarımızı çıkarmamızı vel huyyada yetişkin hanımları çıkarmamızı ve zevatel huduri ihtiyar kadınları çıkarmamızı emrederdi. Yani bütün çoluk çocuk hep beraber bayram namazı için bayram namazı kılınan bölgeye çıkarlar idi. Velakinnel huyyada fakat yetişkin hanımlar ya'tezilne salate namaza iştirak etmezler, ayrı dururlar. Ve yeşhednel hayra ve davetel müslimin Müslümanların hayrına ve dualara iştirak ederler, müşahede ederlerdi. Gultu ben dedim ki ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, ihtana la yekunu leha cilbab. Bizim bazılarımızın çarşafı yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında biliyorsunuz tesettür ilk indiğinde Müslüman hanımlarının dış kıyafetleri çarşaftı. Hatta Hazreti Ayşe annemiz diyor ki çarşaf ayeti inince, örtü ayeti inince Medine sokaklarındaki kadınlar diyor kara kargalar gibi belli oluyordu aradan diyor. Yani siyah kıyafet giydikleri için belli oluyordu. O yüzden hanımlar için en güzel tesettür kıyafeti çarşaf tarzı bol kıyafetlerdir. Yani bedenin tamamını yekpare örten kıyafetlerdir.
Şimdiki bu pardesüler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki tesettüre benzememektedir. Hatta bundan 50 sene, 70 sene, 100 sene önceki tesettüre de benzemiyor. Bu pardesüler Avrupa işidir. Böyle yakalı, kollu, cepli, yırtmaçlı, kemerli, memerli. Onlar Avrupa'dan gelen şeylerdir. Çünkü vücut hatlarını fazlasıyla belli eder. Halbuki Müslüman kadının tesettür kıyafeti vücut hatlarını belli etmeyecek şekilde olur. Vücut hatlarını belli etmeyecek en güzel tesettür kıyafeti baştan aşağı sarkan kıyafetlerdir. Kimisi şimdiki kadınların çarşafı gibi dikilidir, önden kapalıdır. Kimisi şöyle tutar eliyle bazı bölgelerde böyle çarşaf gibi, yatak çarşafı gibi bir şey şöyle sarıyor, şuradan tutuyor mesela. Bunun modelleri, mühim olan yekpare olup bütün vücudu örtecek şekilde olması lazım. Evet. Bu hanım annemiz Ümmü Atiye annemiz demiş ki bu Ümmü Atiye annemizin Medineli bir annemizdir, sahabe annemizdir. Asıl adı Nesibe, Nesibe hanımdır. Radıyallahu anh'a. Dedi ki o, ya Resulallah, bazılarımızın çarşafları yok. Yani dışarı nasıl çıksın? Ev kıyafetiyle de çıkılmaz. Ondan sonra ev kıyafeti dinimizde kadınlar adına zinet sayılır. Zinet yani süs sayılır. Ev kıyafetiyle dışarı çıkmak haramdır. Yani bir kadın evde giydiği kıyafeti dışarıda kullanamaz. Örtülü da, yani aşağı kadar uzun dahi olsa mesela kıyafeti var. Ta boğazından ayağına kadar bol bir kıyafet. Eğer onu evde giyiyorsa onu dışarıda giyemez. Haramdır. Tabi bu çağda, affedersin, milletin çırılçıplak dolaştığı çağda bunu söyleyince millet yadırgar ama maalesef yapacak bir şey yok. Hakikat, gerçek bu. Biz gerçeği söyleyelim de gerisi onlara kalmış. Ondan sonra ya Resulallah çarşafımız yok. Bazılarımızın çarşafı yok. Demek ki yokluk ne kadarsa düşünebiliyor musun? Yani dışarı çıkarken giyeceği bir çarşafı, kıyafeti dahi yok mübareklerin. Deyince Kâle Efendimiz sallallahu buyurmuş ki litulbisha uhtuha min cilbabiha. Mümin kardeşinin, din kardeşi olan bir hanımefendiden emanet alsın, öyle gelsin buyurmuş Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Tabi daha sonra kadınların cuma ve bayram namazına katılmaları pek uygun görülmemiş. Neden? Fitneler yaygınlaştığı ve tesettür ihlal edildiği için. Ondan sonra dolayısıyla şimdi özellikle genç, genç hanımların camiye gelmemeleri daha münasiptir. Eğer onlara has bir yer yoksa ve tesettürlerine riayet etmiyorlarsa. Yani oyalanıp boyalanıp bir şişe koku sürüp de camiye gelecekse hiç gelmesin. Onların tamamı haramdır. Ha, eğer böyle kendini gösterişli bir hale getirmeden geliyorsa o başka.
Evet. An Abdullah ibn Büsür radıyallahu anh gal. Abdullah bin Büsür radıyallahu anh'tan bu da son hadis-i şerif bu bölümde. Künna feragna fi hâzihi saati. Bu saatte biz bitirmiştik. Ve zâlike hîne tesbih. Bu tesbih zamanıydı. Bir başka hadis-i şerif yine bu aynı buna benzer. Peygamberimizin arkadaşlarından Abdullah İbni Büsür diyor ki Harace ma'an nâs fî yevmin îdin. Bir bayram insanlarla beraber bayram yerine çıktı. Fe enkera ibtâ'el imam. İmam çok gecikti. Ve kâle dedi ki inna kunna feragna sa'atena hâzihi ve zâlike hîne tesbih. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu vakte kadar çoktan bayram namazımızı bitirirdik. Ondan sonra bu da tesbih vaktiydi. Tabi bu tesbih vakti dediği nedir? Güneş doğduktan 45 dakika sonradır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bayram namazı ne zamandır diye araştırıyor, kitaplarda araştırılıyor ve bakılıyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem güneş doğduktan, yani sabah namazının vaktinin son anı nedir? Güneşin doğma vakti ya. Güneş doğduktan yaklaşık 40-45 dakika sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazını kılarmış, bayram namazını kılarmış. Hatta Kurban Bayramı namazı biraz önce, Ramazan Bayramı'nın namazı tam 45 dakika sonra kılınması daha münasip oluyor. Fakat burada imam ne yapmış? Biraz gecikmiş. Yani bir saate falan çıkarmış o zamanı. Bundan dolayı Abdullah radıyallahu anh ne demiş? Resulullah zamanında bu saate çoktan cuma bitiyordu diyerek o imamın yaptığı hareketin hoş olmadığını ona ifade etmiş. Çünkü bayram günüdür. Herkesin işi gücü var. Kurban bayramında kurban kesilecek. Ramazan bayramında ziyaretler yapılacak. Ondan dolayı insanları bir an önce göndermesini tembih etmiş Abdullah radıyallahu anh. Evet. Cenab-ı Hak bayramlarımızı bayram gibi yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize hakiki bayramlar nasip eylesin. Hakiki bayramlar amel defterinin sağ elinden alıp cennete girmek ve Cenab-ı Hakk'ın cemalini seyretmekle gerçekleşmiş olur hakiki bayram. Dünya bayramları böyle fani, birisi geliyor, birisi gidiyor. Cenab-ı Hak hakiki bayramlar nasip eylesin. Mevla Teala tekrar tekrar mübarek aylara, günlere kavuşmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.